Vem Magalenha Rojão, traz a lenha pro fogão, vem
Duracağım, yemin ediyorum aklımı oynatacağım. 10 dakikada nereden nereye geldik ama müthiş oldu gerçekten.
Sağlık olsun. Uf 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 sağlık.
Okan! İzlemek istemiyorum.
Haftaya maçta daha iyi performans bekliyoruz hepimizden. Şu an bayağı bir iyisiniz ama daha iyi olmamız.
Uludur bu.
Takım dağıldı gitti ya, kimse kalmadı ya. Takım dağıldı, takım dağıldı. Dağıldı.
Büyük boy çöp kovası 39 lira 90 kuruş. Uygun fiyatlı daha.
Maçı okuyamıyor, okuyamıyor. Bacağı kısa geliyor, boyu kısa geliyor.
Maç bitti değil mi lan? Bitti başkanım. Daha atmazlar değil mi lan?
Küçük enişteyi parçalamışlar.
Bana bak, doğru konuş. Ben kimseden dayak yemem.
Belli yememişsin ama beş dişin eksik.
Lan yoksa... Lan!
Kara geceler.